Survivor'da son dokunulmazlığı kim kazandı? yirmi üç Mayıs Survivor dördüncü eleme adayı. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler, hadi başlayalım. Survivor iki bin yirmi iki All Star yarışmasında takımlar dördüncü dokunulmazlık oyununa çıktı. Ünlüler ve Gönüllüler takımı, haftanın son dokunulmazlık yarışında karşı karşıya geldi. Gönüllülerin bir oyunu daha kaybetme şansı bulunmazken ünlüler dokunulmazlığı da kazanmak için parkura çıktı. Peki, yirmi üç Mayıs Survivor dokunulmaz oyununu hangi takım kazandı? Survivor'da son eleme adayı kim oldu? Kırmızı ve mavi takım son dokunulmazlık için nefes kesen bir mücadele sergiledi. üç eleme adayı ardından bu akşam sonunda dördüncü gitme adayı da belirleniyor. İki taraf da dokunulmazlık oyunu ve beraberinde ödül için yarıştı. İşte, Survivor eleme adayları. Survivor dokunulmazlığı kim kazandı? Survivor iki bin yirmi iki All Star yarışmasında ünlüler ve gönüllüler dördüncü dokunulmazlık sembolünü de almak için parkurda zorlu bir yarış sergiledi. Oyunun ödülü de açık mutfak menüsü oldu. Dokunulmazlığın kadınlar ve erkekler yarışını gönüllüler kazandı. Böylece dokunulmazlık ve ödül de gönüllüler takımının oldu. Survivor'ın bu hafta ilk üç eleme adayı, Berkan, Ayşe ve Hikmet oldu. Dördüncü isim bu akşam netleşecek. Ünlüler takımından Anıl dokunulmaz oldu. Oy çokluğu ile dördüncü gitme adayı Sude seçildi.